Oryantal yaptığı anları paylaştığı için işinden olan Hande Sarıoğlu, Armağan Çağlayan'ın Zor Ama Sor serisine konuk oldu.
Her yer Trabzon biliyorsunuz.
Evet, her yer Trabzon. Siz de balodan bu akşam geldiniz böyle tek omuz açık, şık, bir acayip kıyafetler falan.
Peki efendim. Öyle mi? Teşekkür ediyorum. Balodan gelmedim ama iki programımıza izleyenlerimize özen gösteriyorum.
Gerçi normal programda artık gece kulübü saat. <laughs>
Seksiliği üzerine gelen yorumlardan Fatih Altaylı ile yaşadığı tartışmaya kadar her şeyi anlatan Sarıoğlu açıklamalarıyla dikkat çekti. Sarıoğlu, kendisini Altaylı'nın transfer ettiğini söyleyerek, zaman zaman ters düştüklerini söyledi. Hande Sarıoğlu açıklamasında, "Zaman zaman geriliyorduk, sonra, yayın arasında özür diliyordu. Çünkü, bel altı vurduğu yerler oluyordu, linç yiyordu. Son tartışmada masadan kalktı gitti. Sonra da, programı yayından kaldırdı. Ben köreldim orada, sonra da küçük mobingler yüzünden istifa ettim. Pişman mıyım? Ben arkasındayım. Çok memnunum" dedi.